Merhabalar. Bugünkü bu videomda bahsetmek istediğim konu Vacon serisi cihazlarımıza NXP serisine nasıl aplikasyon atılacağı, bu aplikasyonun nereden indirileceği, NC Load programının nereden indirileceği, nasıl kullanılacağı ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Öncelikle MyDrive danfoss.com adresinden MyDrive Suite'de arattığınız zaman bu portalı açalım. Açılan bu portalla ilgili bilgiyi sağ üstteki video linkinden izleyebilirsiniz bu portal hakkında genel bilgiyi. Burada NC Load programını bilgisayarımıza indirelim ve kuralım. Kurduktan sonra aplikasyonu nasıl indireceğiz? Bir kere bunu alalım. Danfoss.com adresine gittiğimiz zaman ana sayfaya girdik. Product kısmından AC Drives bölümüne tıkladık. Drives Vacon serisini seçtik. Bana burada Vacon NXP Aircool tıkladığımız zamansa aşağı doğru indiğimiz zaman bununla alakalı, bu ürünle alakalı dokümanlar, 3D çizimler, AutoCAD çizimleri de muhtemelen bunu bu sekmede var. Software tarafına geldim. Software tarafında ise aşağı okuna tıkladığımda burada aplikasyon software'leri var. İşte Active Front End, Advanced Application, Brake Chopper, Crane, DC-DC, NXP Firmware, aynı zamanda Generator aplikasyonu, Grid Converter gibi Lift aplikasyonu, Line Sync, Marine aplikasyonu. Bunları daha sonra hepsini tek tek anlatacağım ama ben örnek olması adına Crane aplikasyonunu bu tarihle yayınlanmış olan versiyonu, yani 77 versiyonunu indireceğim. 23 MB. İndirdim ben bu dosyayı zaten bilgisayarıma video öncesinde. Şimdi bu indirdiğim dosyayı nasıl kullanacağımla alakalı bilgi vermek istiyorum. NC Load programını açtık. Açtıktan sonra zaten COM port ayarlarına girerek hızlı atması için baud rate'i 115.200 olarak seçin. Daha hızlı atacaktır. Daha sonra aplikasyon tarafına geldikten sonra da Browse tıklayarak dosyayı, az önce indirdiğiniz NXP Crane aplikasyonu dosyasını seçelim. VCN uzantılı dosyayı. Bu dosyayı seçtikten sonra OK tuşuna basalım. Burası aplikasyonla alakalı sekme. Burası şu ana sayfada bulunan NXP Firmware. Şu anda en son versiyon olan 201 versiyonu var. Bunu da indirip bilgisayarınızda tutabilirsiniz. Bu firmware'i yükleyebilirsiniz. Opsiyonla alakalı programlar, aynı zamanda dil seçeneğini de yükleyebilirsiniz.
Şimdi bunları tek tek anlatacağım ama bu videoda aplikasyonu anlatmak istiyorum. Aplikasyonun ilgili klasörden seçtik. VCN uzantılı dosyayı. OK dediğimiz, start dediğimiz zaman yazmaya başlayacak. Start tuşuna basmadan önce benim size bahsetmek istediğim hangi kabloyu kullanıyoruz. 9 pinli RS232 kablosunu kullanıyoruz. Ben burada bir tane dönüştürücü kullanıyorum. Bazı modeller direkt kablosuyla beraber üstünde gömülü oluyor dönüştürücü. NXP cihazın ekranına taktık. 9 pinli bir tane RS232 kablosu, bir tane dönüştürücü kullanarak ben bu yazma işlemini başlatıyorum. Evet, şimdi ben de ekrana çıkan uyarı ekranında birden fazla aplikasyon var. Siz bu aplikasyonu eklemek istiyor musunuz ya da yer değiştirmek mi istiyorsunuz? Ben hepsiyle yer değiştiriyorum. Şu anda %0 sağ altta ilerleme çubuğunu göreceksiniz. Tık sesinden sonra artık yazmaya başlayacak burada. %93, 94 devam ediyor. Şu anda birazdan sonlandıracak. Evet. Şu an ready durumuna geçti. Tamamdır. Şimdi NC Load programını, affedersin, NC Drive programını açalım. Cihazımızı bağlayalım. NC Drive programını açtık. Online olarak online tuşuna bastık. Cihaza bağlanacak. Aplikasyon database'den çekiyor. İlk yükleme olmasından dolayı bu aplikasyon çekecek. Sonrasında çok daha hızlı olacak bu. Evet, şu anda %100'e yaklaştı. Birazdan cihaza online olacağız ve aplikasyonun Crane olduğunu göreceğiz. Crane aplikasyonu ücretsizdir. Aynı zamanda benim size göstermek istediğim konulardan bir tanesi. Siz bu aplikasyonu indirdikten sonra Evet, dosya dondu burada ama not responding diyor. Klasörün içerisinde, daha doğrusu zipli dosyanın içerisinde VCN uzantılı uygulama dosyası ve işte Chinese, Brezilya, Deutschland, bir de şurada en alttaki United Kingdom dedi İngilizce olarak bu aplikasyona özel şeyleri göreceksiniz. Yani parametreleri, açıklamalarını, alarmları, tüm dataları indirdiğiniz aplikasyondaki zip dosyasının içinde uygulama manuelinde ulaşabilirsiniz. Yani o aplikasyonun manuelini nereden indireceğim diye merak ettiğiniz zaman mutlaka aplikasyon dosyasını indirmeniz yeterli olacaktır sizin için. Evet, %100 de bitti. Şu an tekrar bağlantısı devam ediyor. Parametreleri indiriyor. Evet, gördüğünüz gibi Crane Control tüm parametrelerim bana geldi. Tekrar teyit edelim. Application olarak da APF20 yani Crane Control. Evet. NC Load programını kullanarak aplikasyonumuzu güncelledik. Bir sonraki videoda firmware, aynı zamanda dil değiştirme, bunlar nasıl yapılıyor alakalı bilgilendirme videoları çekeceğim sizinle. Şimdilik teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler dilerim.